Cumartesi günü başlayan kar yağışı pazar akşamına kadar sürdü. Konya son yılların en yoğun kar yağışını aldı. Ağaçların dallarını kıran kar en çok sürücüleri zorladı. Pazartesi günü yirmi altı ilçede yüz yüze eğitim yapılamadı. Cadde, sokak ve kaldırımlardaki kar temizliği haftanın ilk iş gününde de devam etti. Konya'nın ilçelerinde, özellikle de yüksek kesimlerinde çok daha fazla kar var. Şehirler arası karayollarında da durum aynı. İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan en önemli yol olan Antalya-Konya karayolunda ulaşım güçlükle sağlanıyor. bin sekiz yüz yirmi beş metre rakımlı Alacabel'de kar kalınlığı bir buçuk metreye ulaşırken trafik zaman zaman kontrollü olarak sağlanıyor. Pazartesi güneş açtı, gündüz saatlerinde güzel bir hava vardı. Salı günü için yine kar beklentisi var ama meteorolojinin uyarısında soğuk havaya dikkat çekildi. Özellikle gece saatlerinde hava sıcaklığı eksi on dört dereceye kadar düşecek. Buzlanma en büyük tehlike. Yeni haftada sürücüler bir hayli zorlanacak.